Bir cuma vakti bir adam camiye girer. Etrafı süzüp çıkar ve sırtında odunlarla geri döner. Cemaatle birlikte namaza başlar. Ama sırtındaki odunlar yere düşüp gürültü yapar, herkesi rahatsız eder. Namaz bitince hoca ona, "Evladım, böyle namaz kılınır mı?" der. Adam mahcup bir şekilde, "Hocam, içeride herkesin sırtında bir şey gördüm. Adet böyle sanıp odunlarla geldim," diye cevap verir. Sonra heyecanla herkesi işaret eder. "Bunun sırtında bir çocuk, şunun altın dolu bir kesesi var," der. Herkes şaşkın. Hoca sorar. "Peki benim sırtımda ne vardı?" Adam, "Kocaman bir inşaat," der. Hoca hayrete düşer çünkü gerçekten ev yaptırmaktaydı. Hikaye der ki, dünyalık yüklerimizi bazen kenara bırakmak ruhumuza ve imanımıza iyi gelir. Allahu Teala bu dünyadan imanımız ile göçmeyi nasip etsin. Amin. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Hadisine nail olmak için yorumlara amin yazıp abone olabilirsiniz. Allah razı olsun.